Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Şubat ayında Dacia cephesinde fiyatlar değişmişti arkadaşlar. iki bin yirmi üç modellerini altı Şubat'ta paylaştılar. Malum deprem nedeniyle paylaşım yapmamıştık ve tüm detaylarıyla birlikte arkadaşlar son güncel durumu sizler için değerledik. Hangi modeller, fiyatlar ne kadar dilerseniz hep beraber bakalım. Yeni Sandero'nun tek modeli var arkadaşlar. yirmi dört Ocak'ta beş yüz on üç bin liraydı. doksan beygir Essential C V T beş yüz kırk altı bin dokuz yüze çıkmış. otuz üç bin dokuz yüz zam. Sandero Stepway'in baktığımız zaman başlangıç doksan beygirlik olan model dört yüz yetmiş dört bin dokuz yüzden beş yüz otuz bin dokuz yüze elli altı bin zam. Aynı aracın yüz beygirlik Stepway Eco G L P G'li olan paket bu ay gelmiş beş yüz elli üç bin lira arkadaşlar. Yine Essential doksan beygirlik otomatik olan model beş yüz yirmi dokuzdan beş yüz altmış dörde yüzde seksenlik dilime yanaşmış. otuz beş bin zam. Expression Stepway C V T beş yüz elli bir bin liradan altı yüz yirmi iki bin liraya yetmiş bir bin T L zam olduğunu görüyoruz. Yeni Duster'a bakalım. Essential doksan beygirlik olan paket beş yüz elli bin liradan altı yüz dokuz bin liraya elli dokuz bin zam. Aynı aracın L P G'li yüz beygirlik olan modeli altı yüz yirmi bir bin dokuz yüzden altı yüz altmış dokuz bin liraya kırk yedi bin yüz zam. Essential yüz elli beygirlik dört çarpı dört altı yüz kırk dokuz bin liradan yedi yüz on iki bin liraya altmış üç bin zam. E D C olan paket altı yüz elli altı bin dokuz yüzden yedi yüz bir bin liraya kırk dört bin zam. Journey yüz elli beygir E D C yedi yüz on sekiz bin liradan yedi yüz elli bin liraya otuz iki bin zam ve Essential Diesel dört çarpı dört yedi yüz yirmi bir bin dokuz yüzden yedi yüz seksen altı bin liraya altmış dört bin yüz zam. Yeni Jogger'a bakalım. Essential Turbo yüz on beygirlik olan altı yüz dokuz bin liradan altı yüz elli sekiz bin dokuz yüze kırk dokuz bin. Eco G modeli altı yüz kırk bin liradan altı yüz yetmiş iki bin dokuz yüze otuz iki bin dokuz yüz. Aynı aracın Expression paketi de otuz iki bin dokuz yüz. Expression Eco G L P G'li altı yüz altmış dokuzdan altı yüz doksan ikiye yirmi üç bin dokuz yüz. Extreme Turbo paketi altı yüz yetmiş birden yedi yüz üçe otuz iki bin dokuz yüz ve Extreme L P G'li olan paket altı yüz seksen beşten yedi yüz on yedi bin dokuz yüze otuz iki bin dokuz yüz. Gördüğünüz gibi Dacia cephesinden son fiyat farklılıkları böyle arkadaşlar.